Herkese merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte başlıktan da görmüş olduğunuz gibi günlük vlogla karşınızdayım. Bayağıdır vlog çekmiyordum, onun için birazcık heyecanlıyım açıkçası. E, vlog çekmemin sebebi de aslında evden hiç çıkmıyor oluşum. Yani evdeyken de çok bir şey yapmıyorum gün içerisinde, sadece çalışıyorum. Onu izlemek sıkıcı olur diye düşündüm, onun için çekmiyordum. Şimdi dışarı çıkacağım, A V M'ye gideceğim. İki işim var, onları halledeceğiz. Birlikte yapalım istedim, bir vlog çekelim istedim. Hem de bahsetmek istediğim, konuşmak istediğim bir şeyler var. Bunlardan bahsedeyim istedim. Şimdi sizlerle birlikte makyaj yapacağız. O zaman fazla uzatmadan makyaja başlayalım. Öncelikli olarak biraz hasta gibiyim, hasta olacak gibiyim. Sanırsam yazın çok sıcağından dolayı fan vesaire açıyoruz. O fanlar biraz beni çarptı. Şu an burada kameranın arkasında yine fan var. Ya sıcaktan durulmuyor. Yapacak da bir şey yok. Onun için sürekli fan açıyorum. Ama fan açtığım zaman da böyle oluyor yani. Bilmiyorum ne yapacağım. İlaç falan aldım işte. Şimdi birazcık dışarı çıkacağız. Belki bir havamız değişince iyi gelir. Yakın zamanda bildiğiniz ya da bilmediğiniz üzere Instagram'a söylemiştim sanırsam da şey buradan söylemedim. Gözlüğümü değiştirdim. İki farklı gözlük aldım. Bir normal gözlük. Normal zamanda taktığım gözlük. Bir de güneş gözlüğü aldım. Numaralı güneş gözlüğü. Bu arada ben ilk defa numaralı güneş <laughs> gözlüğü kullanacağım. Normalde iki kat gözlük takıyordum. Normal gözlük takıyordum. Üzerine güneş gözlüğü takıyordum ve gerçekten burnuma inanılmaz bir ağırlık yapıyordu. Onun için yeni gözlüğüm için heyecanlıyım. Şöyle bir aksilik çıktı. Ben ikisini aynı anda sipariş vermiştim. Numaralıyla e, güneş gözlüğünü. Aynı anda sipariş vermiştim. Biri geldi, diğerinde bir sıkıntı çıktı. Böyle mağazaya gittim, bana gözlüğü teslim ettiler. Bir haftalık bir süre zarfından sonra gözlüğü bir taktım ki bir gözüm farklı görüyor, bir gözüm farklı görüyor. Ve ben kendi gözümle ilgili bir sıkıntı zannedip korktum yani. Sonrasında ne fark ettim? Meğerse iki camı birbirinden farklıymış. İki camı farklı takmışlar. Nasıl başardılar bilmiyorum açıkçası. Sonra tabii ki hemen söyledik orada. Onlar da değiştireceklerini söyleyip aldılar benden gözlüğü. Ama hiçbir şekilde aradan bir hafta yakın bir süre geçti. Hiçbir şekilde bana bir geri dönüş yapmadılar. Hani gözlüğünüz normalde hep diyorlardı işte hani gözlük gelmeden önce gözlüğünüz şu aşamada, gözlüğünüz bu aşamada, şu an hazırlık sürecinde, şu an kargoda falan diye. Hiçbir şekilde mesaj falan gelmedi bana. Ben de öyle olunca işkillendim. Telefondan aradık işte. Aradıktan sonra da işlem hızlandıracaklarını söylediler. Dün akşam bana mesaj geldi. Gözlüğünüz A V M'ye gelmiştir. Gelip teslim alabilirsiniz diye. Şimdi almaya gidiyorum. Umarım bu kez bir sıkıntı çıkmaz. Çünkü yaz bitecek ben gözlüğümü teslim alana kadar. Size birazdan normal gözlüğümü de göstereceğim. Gözlük değiştirme nedenimden de aslında birazcık bahsedeceğim ama onu da videonun ilerleyen dakikalarında bahsedeyim. Şu an hızlı hızlı hazırlanmak istiyorum. Çok artılı bir şey de yapmak istemiyorum. Şöyle gözümün altını kapattım. Videodan önce nemlendirici ve güneş kremi zaten sürmüştüm. Yüzümden şu hasta görüntüsü gitse yeterli. Hayalet gibiyim ya. Niye böyle oldu bilmiyorum. Bu yaz bana pek iyi gelmedi ya. Bu yaz o yaz değilmiş arkadaşlar. <laughs> Diyoruz ya bu yaz o yaz.
Değilmiş o. Bu sene o sene de değilmiş. Senenin yarısına geldim. Vision board'umun çoğusu gerçekleşmedi. Hatta gerçekleşen var mı diye düşüneyim. Gerçekleşen yok hatta. Bu şekilde gözlerimin altını iyice pudralayacağım. Yeni aldığım gözlük bayağı hafif bir gözlük. Gözlük alırken dikkat etmeniz gerekenler görünüşünden ziyade gözlüğün hafif olması. Yani hafif gözlük almaya çok dikkat edin. Ben ilk gözlüğümü aldığım zaman ne gözlükçü ne de herhangi biri beni uyarmadı ve görünüşü sırf güzel diye metal çerçeveli bir gözlük aldım ve gerçekten ağır bir gözlük. O gözlük yüzünden de bunun şekli falan da işte kemerim çıktı hani. Normalde kemerli bir buruna sahip olmama rağmen kemerim çıktı falan. Tatsız. Tamam, bu kadar. Hiç makyaj da yapasım yok. Yemin ederim hiçbir şey yapasım yok şu anda. Bıkmışım hayattan. <laughs> Şu N Y X'in Ultimate paletinden bir far süreceğim. O da birazcık ışıltı katsın diye. Yoksa çok da şey yapasım yok dediğim gibi. Ten rengiyle başlayayım. Palete de hiç kıyamıyorum bu arada. Şöyle. Pigmentasyonu çok iyi bu arada bu paletin. Bayağı beğendim ben. Şundan mı sürsek acaba, şundan mı? Altın rengi sürelim ya. Şöyle göstereyim. Pigmentine bakar mısınız? Bayağı iyi oldu. Şöyle dağıtalım. Uygulayıp dağıtıyorum. Farlar elle bayağı iyi uygulanıyor. Ben elle uygulayıp fırçayla dağıtıyorum çünkü elle daha iyi pigment veriyor. Şöyle dışını biraz taşıracağım ki belli olsun. Pınarıma şu Kiko ile ışıltı süreceğim zaten. Her makyajımda yapıyorum bunu. Bayağı sevdiğim bir işlem. Şöyle. Aşağıda ayna var bu arada, oraya bakıyorum. Kusura bakmayın. Bakar mısınız şu ışıltıya? Bu arada camı full açık, hava çok sıcak olduğu için dışarıdaki çocukların annelerine anne diye bağırmaları da kameraya geliyor, kusura bakmayın. Oldu gibi. İki taraf eşit değil ama çok umurumda değil ya açıkçası. Boş vermişim her şeyi ben. Bu aralar bünyemde böyle bir vazgeçmişlik, bir boş vermişlik var. Gerçekten yaz tatili hiç... E şimdi mesela okul zamanında yaz tatiliyle ilgili ben çok fazla hayal kuruyorum. Tam yazın gezeceğim, şey yapacağım falan diye. Yazın sadece bir kere arkadaşlarım, yok iki kere. Bir kere arkadaşım doğum günü kutlamak için buluştuk. Bir kere de başka bir arkadaşımla bir kere buluştum. O kadar yani. Ama rimellerim çok güzel olmadı mı? Aa, motive etti beni biraz. Normal kullanacağım. Allanalım biraz yüzümüze renk. Bak allığı sürer sürmez. Bacım olay ya. Vallahi allık kolay bir şey gerçekten. Çok seviyorum. Sevdiğim makyaj malzemesi allık sanırım şu aralar. Eskiden pudrayı daha çok severdim de allık ya. Şöyle. Hı. Yüzümüze bir renk, bir can, bir kandır yani. Bence bu renk bana çok yakışıyor bu arada. Ben bunu kendi yüzümde çok beğeniyorum. Sürekli bıyıklarım terliyor ya. Stick highlighter.
Ben bunu hayatı şöyle sürüyordum da böyle sürmek gerekiyor galiba. Bir makyaj videosu da çekeyim ben yakın zamanda. Lution'ın bu şeyi. Her videoda aynı makyaj malzemelerini kullanıyorum zaten. Bir sadece bir far paleti ve rujlar değişiyor. Bir de allık falan değişiyor. Onun dışında fix yani. Bak. Bacım. Rujumu şimdi sürmeyebilirim çünkü e, su içerim. Size odamda bir değişiklik göstereceğim. Şu arka planda bir değişiklik görüyor musunuz arkadaşlar? Evet, yeni bir dolabım var. Çünkü bu dolaba hiçbir şekilde sığmıyordum ben kıyafetlerim vesaire. Onun için yeni bir dolap e, satın aldım. Buraya biraz zor sığdı bu arada. Şu şekilde göstereyim bakın. Bu dolabın burada bir boşluk vardı. Burada hep ıvır zıvırlar doluydu. Ben de şuraya böyle bir dolap aldım. Arka kamera alayım da daha net görün. Odamdan içeri giriyorsunuz. Bakın şu priz biraz buraya dayandı. Şurada biraz mesafe vardı. Bir de burada mesafe vardı. Çektik ve buraya böyle bir dolap aldık. Bu dolap bu arada şu an sabit değil için biraz götü başı ayrı oynuyor. Bu şekilde burada hale yazan bir tren var. Bu eski evden geldi. Açıyorsunuz kulbunu. Taratatam. Burası benim çanta dolabım. Bunlar en sevdiğim çantalarım, en sık kullandığım çantalarım, diğer çantalarım vesaire. Burada ıvır zıvır, ayakkabı falan var. Spor yaparken giyiyorum ayakkabıyı. Bu şekilde böyle bir dolabım var. Burayı ben yeniden dizayn edebilirim. Şura falan mesela yeniden dizayn edilebilir. Bu şekilde gözüküyor. Bence güzel oldu. Çünkü bir kızın bence sizden yeterli depolaması yoktur zaten. Bir şeyler koyabilirim. Onun dışında her yer aynı zaten. Burası çok dağınık. Burayı göstermeyeyim. <laughs> Şimdi sizlerle birlikte bir çanta hazırlayalım. Çanta seçeyim. Farklı bir şey giyecektim üstüme ama rahat bir şey olsun istedim. Çünkü çok darlanıyorum ve kendimde hissetmiyorum. Çanta olarak da şu Calvin Klein'i alacağım. Her zaman bunu takıyorum zaten. Çantamı hazırlayalım. Sonra da ufaktan çıkalım. Gözlüğüm için biraz heyecanlıyım. Aa, burada size gö- normal gözlüğümü göstermedim. Hazır mıyız? Bakınız böyle şeffaf bir gözlük. Kenarları böyle renkli. Bakın. Nasıl? Çok güzel bence. Ya yüzüme inanılmaz yakıştı ve çok hafif ve rahat bir gözlük. Şey çerçevesi e, Ray-Ban. Ray-Ban, Ray-Ban. Nasıl okunuyorsa ondan çok güzel bence. Beni farklı biri gösterdi. Ben çok beğendim ve çok severek takıyorum. Şimdi başörtü olarak bunu değiştiririm ama belki başörtüyle çıkmam. Şimdilik çıkartayım. Çıkmadan önce takarız. Heyecanlıyım. Kolonyamızı aldık. Yakışmış mı yorumlarda yazın. Eğer yakışmadığını düşünüyorsanız bir şey yazmayın ama. Cüzdan. İçi boş olandan. Sakız. Bu sakız çok iyi bu arada. First'ın bu serisi çok iyi bu arada. Reklam falan değil, deneyin. Bayılıyorum, çok güzel. Ayna. İlaç. Peçete. Powerbank'e falan gerek yok. Şöyle bir kolye takalım ya. Bu kombin çok sade. Selim Bey, bu kadar sadelik hiç sevmeyiz. Olmadı bu. Şu incili bir kolyem var, onu takacağım. Ben bu kadar sadeliğe yok gelemem. Ya uymaz, bozar beni bu kadar sadelik.
İnşallah hiç uğraşamayacağım. İnşallah kafaya yük yani. Bone takacağım tabii, şu an bone yok saçımda. Böyle oldu. Neyse bunu düzeltirim ben. Tamam, şimdi ben başörtümü falan yapıp bir geleyim. Sonra yüzük müzük takı takalım. Sonra da ufaktan çıkıp gidelim bakalım bizi neler bekliyor. Anlamadığım bir şey var. Başörtümü video için yaptığım zaman böyle hani normal böyle rastgele kafama attığım zaman daha güzel oluyor. Kendime biraz çaba harcayıp yaptığım zaman daha kötü oluyor. Yani mesela videonun ilk yarısında bence başörtüm daha güzeldi ama o ayarı bir daha tutturamadım yani. Neyse, yapacak bir şey de yok. Videoda bir gözlüğü bir kendime yakıştıramadım. Niye öyle oldu? Sanki bu başörtü tipiyle mi acaba yakışmıyor? Sanki şalla daha mı çok yakışıyor? Neyse umurumda değil ya. Üf. Aman. Şimdi rujumuzu bir sürelim. Maybelline'in dudak kalemi. Ablam bunu yurt dışından almıştı. Üzerine de şu Maybelline'in gloss'undan geçeceğim yine. Cildimde de bir tık bozulmalar var. Şöyle şeyler çıkıyor. Anlamadım ne oluyor. Bence güzel sürdüm bu arada. Okey, hazırız. Yeni aldığım yüzüklerden takacağım. Şu yüzüğü inanılmaz çok seviyorum ve her altı renk kombi yaptığımda bu yüzüğü takıyorum mutlaka. Çok tatlı bence. Yeterli bence, abartmayalım. Şöyle biraz fon. Of, yüzüm o kadar terliyor ki inanamıyorum o kadar terlediğimi. Boydan bir fit check yapayım size. Kombinin boydan görünümü de böyle. Yine keten alt giydim. Full aynı tonlarda. Bir tek başörtümün rengi biraz farklı. Bu şekilde gözüküyorum. Bakalım. Annemler hazırlanana kadar biraz vaktim var gibi. Şimdi birazcık konuşabiliriz. Şimdi size bu gözlük mevzusundan bahsedeceğim. Ben bundan birkaç hafta önce, hatta bir ay önce falan gözümü çizdirmeye düşünüyordum. Ben zaten gözümü çizmeye çok uzun zamandır düşünüyordum. Sonra biz bir hafta sonra işte babamın göz doktoruna işte gittim. Ben bayağıdır da gitmiyordum. Sonrasında bana test, ölçüm falan yaptılar ve dediler ki e, numaran değişmemiş, numaran hala sabit. Ben dedim bayağı oldu ben göz doktoruna gelme. Demek ki hani de numaram bayağı uzun zamandır sabit yani. Sonrasında doktor ben daha söylemeden, ben zaten soracaktım ama dedi ki göz, gözünü çizdirmeyi düşünür müsün dedi. Ben de tabii ki düşünürüm falan. Neyse sonra işte bir göz çizdirmeye niyetlendim gibi oldu. Hatta böyle tarih falan bile vesaire alınır gibi oldu. Sonrasında korktum yani. E, işte ameliyat olanların tecrübelerini izledim, şey yaptım falan, araştırdım. Yani kendi içimde bir türlü ona kendimi hazır hissedemedim ve hazır hissetmediğimde de hani sırf olmuş olmak için, hani sırf şey yapmak için olmak da istemedim. Hem de yazın ameliyat olmak birazcık sıkıntılı hani iyileşme süreci açısından vesaire. Mesela ben fan dışında, yani yanında fan olmadan duramıyorum evin içinde aşırı sıcak olduğu için. E, fanda da zaten toz falan oluyor. Gözüme ışık toz kaçmaması gerekiyor. Işık mesela güneş çok kötü etkiliyor. Yani sıcakta iyileşmenin daha zor olacağını düşündüğüm için de ve kendimi de genel olarak hazır hissetmediğim için de onun yerine gözlüğümü değiştirmeye karar verdim. Gözlük zaten değiştirme düşünce var yani. Ya gözlüğümü değiştirecektim ya da gözümü çizdirecektim. Ben de gözlüğü değiştirmeye karar verdim. Göz çizdirme için de biraz daha hazır olmayı bekleyeceğim. Ee, yani hazır hissetmediğim için olmaktan vazgeçtim kısaca.
Öyle yani, belki de olmalıydım bilmiyorum ama ya cesaret edemedim ve kendimi hani aşırı stres sokmaya başlamıştım. Geceleri ağlıyordum, uyuyamıyordum falan. Hani bu kadar stresli hissettirmemeli bence, hani operasyon olacaksam da bana kendimi aşırı stresli ve aşırı kötü hissettirdi. E, bu kadar kötü hissetmeme de bence gerek yok. Bu kadar kötü hissettirecekse zaten o işte bir şeylik vardır diye düşündüm. Onun için olmaktan vazgeçtim. Ben de güneş gözlüğü ve gözlük aldım kendime yeni. Olursam da hani kışın vesaire olurum diye düşündüm hani ama yakın zamanda öyle bir düşüncem yok. Kolyem koptu. Ha bu kolyeleri niye bu kadar dandik yapıyorsunuz ya? Gerçekten hangi kolye dokunsam elimde kalıyor bu aralarda. Ben mi çok fazla orantısız güçlüyüm bilmiyorum. Neyse. Takarız bunu herhalde geri. Öyle yani. Neyse, uzun lafın kısası öyle olmaktan vazgeçtim. Bu teslim aldım. Bakalım diğer umarım bu kez halledebilmişlerdir. Biraz onun gerginliği var. Çünkü geçen hafta da ben bu gözlüğü onunla aynı anda almayı planladığım için birazcık böyle planlarım aksayınca da biraz aksileştim açıkçası. Ve dediğim gibi kendimi pek hissetmediğim için. Bu modda video çekmem ne kadar doğru bilmiyorum ama neyse. Sizleri de videosuz bırakmak da istemiyorum ama bir yandan. O şekilde şimdi ufaktan çıkacağız. Gözlüğü almaya gidiyoruz direkt. Bakalım, umarım güzel olmuştur. Bir kaskısı aldım. Ya bu gözlüğüme takarım ya da güneş gözlüğüme takarım. Arkadaşlar A V M'de oturdum. Şimdi sosyal anksiyete benden korkuyor bu arada. Şimdi sizlere gözlüğümü göstereceğim. Heyecanlandım. Taktım da oradayken hiç hani kendime nasıl duruyor bakmadım. Şimdi kendime nasıl duruyor ona bakacağım. Bakın var. Harita tamam.
Bu şekilde böyle gold detayları var. Burası çok hoşuma gitti. Çok farklı duruyor bence. Deneyelim hemen. Ay başım döndü gibi oldu. Wow. Biraz bayağı karartıyor etrafı. Nasıl oldu? Bence güzel. Ya benim yüzüm biraz küçük olduğu için bana genelde çoğu güneş gözlüğü yakışmıyor. Bu da büyük ama güneş gözlüğü genel olarak büyük zaten. Amacın gözü korumak olduğu için. Bence okey. Gayet güzel. Güneş gözlüğüyle görebilmek de çok tuhaf bence. Yani çünkü normalde ben hep güneş gözlüğü taktığım zaman hiçbir şey göremiyordum. Normalde güneş gözlüğü değişik bir şeymiş. Bence okey, ben beğendim. İleride bir tane daha alırım muhtemelen. Ama bu da bayağı güzel yani. Bunun markası da Vogue bu arada. Bu şekilde. Tuhaf oldum. Kız alıştı hemen gözüm. Şimdi kendi gözlüğümü takayım. Size Flying Tiger'dan aldıklarımı göstereceğim. Gayet iyi beğendim. Sadece kutusu çok büyük. Ben buna küçük bir kutu ayarlarım muhtemelen. Kademeli kademeli açılıyor, tuhaf. Neyse. Bu şekilde böyle sürpriz kutu aldım. Dün Instagram'da video gördüm. Sürpriz kutu almıştım. Aslında benim almak istediğim sürpriz kutu bu değil de başka bir sürpriz kutu vardı. Sürpriz kutunun insanlar içini açıp bakmış. Hatta iki tane vardı. Birini açıp açıp bakmışlar, gözüküyor ne çıktı. Diğerini de komple içindekini almışlar. Yani insanlar çok tuhaf yani, ne kafayla. Zaten amacı bunun içinden sürpriz şey çıkması. Gidip onun içini açmışlar. Bakmalarını yine belki bir nebze anlarım. O da salaklık da içindekini almışlar. Ben de bunu aldım. Bunu Shorts'ta falan deneriz muhtemelen. Şimdi açmayacağım. Bir de şöyle. Oradayken de size göstermiştim. Böyle bir gözlük askısı aldım. Hatta bunu deneyelim bence. Gözlük askısı kullanmak mantıklı bence. Şimdi bir deneyelim. Bu şekilde. Benim aynı bu da benzeyen bir kolyem var ama şeyle, gümüş detaylı, gold detaylı. Bu şekilde gözüküyor. Kolye olarak da kullanılırmış aslında. Öyle. Güneş gözlüğüme değil de buna takayım bence. Koymuş. Ay gözüm. Gözlük çıkardığımda gözüm tuhaf oluyor. Şöyle. Böyle mi takılıyor anne? Şu dibine kadar gidecek mi? Ortasına mı duracak böyle? Bu şekilde taktım. Sıkıtılıyor şöyle altına. Güneş gözlüğüyle görmek çok tuhaf bir hismiş diyorum. Evet.
Bu şekilde. Nasıl oldu?
Güzel.
Hiç takmadığım için bilmiyorum. Annem biliyordu, ben bilmiyorum. <laughs> Öne getirdim. Ben çok beğendim bu arada. Çok şık durmuyor mu?
Arka tarafta otur arkada. Gözlüğünüz böyle duruyor.
Wow. <laughs> Yüzyılın buluşu. Çok beğendim. Ben bunu takacağım bu arada şu an. Yani şeyden ziyade aksesuar olarak da güzel duruyor bence.
Bak benimki nasıl oldu.
Aa, çok güzel oldu seninki. Dur seninkini de göstereyim ben. Annem de aldı da kendi güneş gözlüğüne taktı. Şöyle onu da göstereyim. Bence çok güzel. Bunun deseni de çok güzel. İki tane arasında gidip geliyorduk da ben bunu beğendim. Annemi de bunu influence ettim. Güneş gözlüğüne de çok yakışmış bence. Şöyle.
Tak istiyorsan onu.
Şunu da takıp göstereyim mi? Ben de ileride bir tane Ray-Ban alırım belki. <laughs> Bakalım yakışıyor mu? Nasıl? Şöyle. Ay çok yakıştı. Ben bu şey olayını beğendim. Gayet iyi. Bakın kombime doydu. Beğendim ben bunu. Gerçi biraz da yaşlı işi gibi geliyordu ama <laughs> şimdi bence hoş duruyor. Şimdi mesela bunu çıkardım, sonra güneş gözlüğü takacağım mesela.
Onda da o zincir çok güzel oluyor.
Farklı geldi biraz.
Gold detayları var ya.
Evet doğru. Ben buna bir tane daha şey alayım olmadı. Gözlük askısı bir tane daha alayım. Güzel oldu bence. Kendi camlarını da böyle yanında verdiler. Şimdi yarın öbür gün göz ameliyatı falan olursam e, kendi camlarını takacaklar. Bunlar numaralı cam olduğu için. Öyle yani. Fiyatlarını söylemedim bu arada.
yüz yetmiş beş.
Fiyatlarını aynen. Bunun fiyatı da yüz yetmiş beş. E, gözlük askısı fiyatı da yüz yetmiş beş. Ben çok beğendim. Çok şık duruyor. Hani kullanmasam da şey olarak, aksesuar olarak çok hoşuma gitti. Ben zaten süslü bir birisi olduğum için hoşuma gitti. Siz nasıl buldunuz? Yorumlarda yazabilirsiniz. Bakın suflem geldi. Ben bu burgerın suflesine bayılıyorum. Çok güzel. Yediyseniz deneyin mutlaka. Ben normalde mesela bunlar bana ağır geliyor. Ama dondurmayla birlikte olduğu zaman o böyle onun tadına götüreliyor. Çok güzel oluyor. Neyse yiyip geliyorum şimdi, kameraya karşı yemeyeceğim. Görüyoruz eve suflemi bitirdim. Çok seviyorum sufleyi. Birazcık modumu yerine getirdi. Fark etsiniz bir enerji geldi bana. Neyse. Şimdi ufaktan gidiyoruz eve. Bugün çünkü ay sonu gelmiş, yetiştirmem gereken işler var. Onları halledeceğim. Bu videoyu editleyip yerine yetiştireceğim. <laughs> Business woman. O şekilde şimdi gidiyoruz. Ben bu arada bunları çok beğendim ya. Aşırı güzel ya. Benim gibi süslü bir insan için birebir yani. Şıngır şıngır gezeyim. Güneş gözlüğüme de alayım ben bunlardan bir tane. Şıngır şıngır. Şu ikisini birden boynumda. <laughs> Ama size kendime bakıyorum açıp. <laughs> Abartı hali. Ya şimdi video kısa olsun istemiyorum bu arada ama eve gidince sadece hani işlerimi halledeceğim ve hava bin beş yüz derece olduğu için e, videoya devam edemeyeceğim. Ama video da çok kısa olsun da istemiyorum. Video daha ne ekleyebilirim onu da bilmiyorum.
Neyse. Konuşalım. Otopark bayağı... Bu arada A V M bayağı boş. Şu an tatil değil mi? Yani çalışan insanlardan bahsediyorum. Hani okullar falan tatil. Bu A V M niye bu kadar boş? Hesap verin. Ya saat daha ikiye geliyor. ikiye yirmi var. Neyse. Belki evde de konuşmaya devam ederiz. Benim bir video süresine kaç dakika sürdü ona bir bakmam lazım. Ona göre devam ederim ya da etmem bilmiyorum. Neyse şimdi arabaya biniyorum. Hadi bye. Evet arkadaşlar, ben eve geldim. Videonun süresi ne kadar olmuş onu bir kontrol ettim. E, bana yeterli geldi. Çok uzun, daha uzun videolar istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Şimdilik bu video bu kadar. E, bugünümde bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. E, halen abone değilseniz kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve elbette ki yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Bu arada sizlerle daha kolay iletişim kurabilmek için de Instagram hesabı açtım. Açıklamaya koyacağım linkten ya da şuraya yazacağım kullanıcı adından beni takip edebilirsiniz. Oradan da güzel içerikler üretiyor olacağım. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.